Hemen yaptığım ankete bakın. O kadar güzel seçenek arasından bunu yapmamı istediniz. Bu da kim oluyor? Hem ne gerek vardı? Ama sizi mi kıracağım? Pixel art yapıyoruz. Hemen markerlarımı aldım ve defterli karenin karşısına geçtim. Anne, Begüm abla dedi ki, ne dedim ki? Siz iyi görün diye böyle güzel güzel çekim yaptım. Tam olarak hangi renkleri kullandığımı da gösteriyorum.
Daha mesela
Daha ne yapayım? Daha ne yapayım? Mesela siz şu anda beğenip takip edip arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Taşınıyoruz ve o kadar yorgunum ki sizi fikirsiz bırakmak istemedim. Bu defteri aldığım günü hatırlıyor musunuz? Defter güzel de üzerine bir şey çizemiyorsunuz. İki şey oluyor. Yani bir kuşla iki taş. Aslında marker defterim de var ama kare çizmeye üşendim. Ne yapayım? Bir sonraki pixel art için anket yapmıyorum. Şimdi burada yorumlarda en çok beğeni alan fikri yapacağım. O yüzden bol bol yorum atın ve arı kardeşlerinizin yorumlarını beğenin. Ya şuna bakın. Vay canıma. Başta bu karakteri seçmenize üzülmüştüm ama çok güzel olmadı mı? Hayır hayır, muhterik oldu. Bir sonraki videoda o yaptığımızı da sağ tarafa asacağız. Ve zamanla tüm panoyu dolduracağım. Bu yüzden hemen beğenin. Ya beğenirsiniz
ya da domates.
<laughs>